Herkese merhaba. Şu anda internetten bir sipariş verdik. Karlav araç çizik giderici ürünümüz. Ürünler burada. Onu uygulayacağız, deneyeceğiz, bakacağız. Babamdan habersiz yaptım. Umarım başarılı olur. Bir sürpriz yapmak istiyorum. Şu an deneyeceğim. Tekerli olduğu için zor oluyor. Gördüğünüz gibi mikrofiber bezimiz. Gördüğünüz gibi. Bolca sıkabiliriz. Şöyle göstereyim size. İyice direkt kullanıyoruz bunu bu şekilde. Şu anda uygulamamız bitti. Bir de işte Karlav'ın spreyi var. Son aşamadayız artık. Sprey, parlatıcı sprey. Gördüğünüz gibi. Bunu da bolca sıkıyorum. Biraz çünkü kurumasını bekliyoruz. Bezimizi artık bölgeyi temizleme bakıyoruz. Bakalım. Hayırlısı. İyicene bastırmamız gerekiyor. Bilemiyorum ama şu anda galiba çizikler gerçekten gitti. Babam buna çok şaşıracak. Tabii sevinecek de. Gerçekten evet, çiziklerde gördüğünüz gibi bayağı etkili oldu. Çok inanarak almamıştım ama herkese tavsiye ediyorum. Karlav'a teşekkürler. Babam bu habere gerçekten çok sevinecek. İnanmayacak hatta.